Yani şimdi tabii ki e, namaz kılarken aslında o insicamı, o disiplini ne yapmamak lazım? Bozmamak lazım.
Evet.
Şimdi e, abimizin dediği bir şey var. Beraber kılıyoruz. Ama e, tabii ki imamla birlikte hareket etmek, hatta imamın tekbirinden sonra ne yapmak?
Biraz daha geri değil mi hocam?
Geri durmak lazım. Ben herhalde imam e, yani benden önce iniyor, rüküye gidiyor, secdeye gidiyor derken imamdan da önce gitmiyordur inşallah.
Evet. İnşallah hocam.
İnşallah gitmiyordur. Şimdi şöyle olduğunu ben iyimser olaya bakayım. E, imam tekbir aldı, rükuya gitti. Abimiz tabii biraz yavaş hareket ediyor. Öbürü genç olduğu için erken hareket ediyorsa bunda sorun yok.
Evet.
Ama imamdan önce. Peki namazı bozulur mu? Namaz bozulmaz. Şöyle namazı bozulmaz. Bak imamdan önce. İmam tekbir aldı, o tak rükuya gitti. İmam Semiallahu limen hamideh dedi, tekrar tekbir aldı. Daha imamdan önce rükuya, secdeye gittiyse yaptığı şey nedir? Namazın adabına aykırı olmakla birlikte henüz imam oraya giderken o kafasını secdeden kaldırmadığı sürece, yani imamla rükuda veya secdede birleştikleri sürece namaz bozulmaz.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Ama yaptığı işin de hatalı olduğunu ben bir büyüğü olarak bu nedir? Torunudur veya diyelim ki yeğenidir. Bu kardeşini ne yapacaktır? Uyaracaktır. O disipline, o insicama riayetini sağlayacaktır diye düşünüyorum.